Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Pelin ilk defa aynı zamanda söyledik.
<laughs>
Arkadaşlar şöyle bir şey var. Pelin poz vermiş olalım.
Şans kurabiyesi.
Evet. Elimizde bir şans kurabiyesi kutusu var. Şöyle bilmiyoruz.
Hemen tarif edeyim mi?
Evet, Pelin tarif etsin.
Şöyle bir tane kurabiye çıkıyor bütün. Onu ortadan ikiye kırıyoruz. İçinde bir not çıkıyor, kağıt çıkıyor. Kağıdın içindeki notu okuyoruz. Ve sonrasında dışındaki şeyi yiyoruz. Dışındaki kurabiyeyi yiyoruz.
Şimdi evet, bakalım kime ne çıkacak. Şimdi ne diyor?
Açabilir miyim?
Bak, kır, bak, ye. Kır, bak, ye.
Bak yerine oku yazsalar daha mantıklı olur.
Yani ha, açabilirsin.
<laughs> Aha yırtıldı.
Hadi bakalım. Yırtılsın ya. Zaten açacağız ya.
<laughs> Ben en iyisi açmayayım.
Şöyle aç işte. Bak ben daha kötü açtım.
Ha.
Kutuyu komple yırttım.
Bravo.
Çünkü şurada şey var ya.
İkimiz de bravo.
Evet. Bakalım arkadaşlar.
Aa.
Aa, bu çok iyi oldu. Şöyle çıktı.
Şöyle.
Bir saniye. Kaç tane Pelin'cim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Tam 10 tane var. Yiyebileceğimiz kadar açacağız ama önce kim seçecek Pelin'cim? Ya da önce sonra var mı?
Gözümüz kapalı falan mı seçsek ama yine de gözükmüyor.
Önce sonra olmasın. Bence ikimiz aynı anda seçelim.
Şöyle kedi kulağı gibi gözüküyor.
Ha, ikimize hangisi çıkarsa.
<laughs> Değil mi?
Evet, şekli gerçekten çok güzel.
Kedi kulağı iki tane.
Şimdi buradalar arkadaşlar. Görünüyor mu? Görünmüyor ama neyse okuyacaksınız. Yani biz okuyacağız zaten.
Hı.
Şimdi ben seçiyorum. Hemen gözüme bir tane çarptı mesela. Görünmüyor zaten notu. Ben şunu aldım.
Yani.
Pelin sen de al bakalım. Acaba içinden ne gibi bir not çıkacak bana?
Ben de şunu alayım.
Tamam, Pelin de onu aldı. Şimdi kurabiyelerimizi açıyoruz. Yiyeceğiz ama.
Yiyeceğiz.
Evet. Şans kurabiyesi.
Aha açtım. İlk ben kırayım dur.
Arkadaşlar bakınız, şekli yalnız gerçekten çok güzel.
Yani kırıyorum.
Kır.
Ortadan ikiye böyle kıracağız.
Evet. Bakalım Pelin'de ne çıkacak.
Aha.
Pelin notunu hemen tut oraya. Oraya tut. Oradan göster. İçinden not çıktı arkadaşlar.
Aa, iki tane.
Ne çıktı şimdi?
Okuyayım mı? Şimdi şunları şuraya koyayım.
Belki biri işte Türkçedir, biri başka dil için.
Yok.
Bakalım.
Birincisini okuyorum.
Sesli.
Yanılgı ne? Ne yazıyor burada?
Yanılgılarına takılma.
Yanılgılarına takılma. Onlardan öğrendiklerinle geleceğe bak.
Geleceğe bak.
Dur şimdi ötekine bakıyorum.
Pelin'e yanılgılarına takılma, onlardan öğrendiklerine geleceğe bak demişler. Çok güzel.
Bunda da aynısı yazıyor.
Tamam. Pelin'inki güzel. Kurabiye niye bakalım?
Bir tane şöyle aldım.
Onu bitireceksin. Değil mi arkadaşlar yani? Güzelmiş de kıtır kıtır.
Benimkini niye yiyorsun ki?
Rengini bir ufak yedim. Şimdi ben açıyorum. Pelin de dediğimiz gibi yanılgılarına takılma. Onlardan öğrendiklerine geleceğe bak. Öğrendiklerine geleceğe bak. Güzel. Bence çok güzel.
Şimdi benimki de böyle direkt çıkıyor altından arkadaşlar.
ASMR.
Kendini geride tutma, bırak ışığını herkes görsün. Wow! Çok iddialı gerçekten.
İki tane çıkmadı mı senden? Bana iki tane koymuşlar.
Bunlardan gerçekten çok güzel ASMR olur. Baksana yani kıtır kıtır. Bunun hepsini bitirecek miyim?
Kurabiyesine 10 üzerinden kaç veriyorsun?
Ben kurabiyesine 10 üzerinden 10 veriyorum. Gerçekten hem hafif hem çıtır.
Ya şöyle.
Çok güzel.
Şu anda kırıldı.
Ağır da değil. Şimdi 10 dedim ya.
10 üzerinden kaç? 10 mu?
Güzel bir kurabiyesi var yani. Kurabiye böyle yumuşak değil yani, böyle güzel ama farklı.
Ben en çok şu notları merak ediyorum. Bir tane daha çekme. <laughs>
Evet, bir tane daha açalım bakalım ne çıkacak. Kendini geride tutma, bırak ışığını herkes görsün. Bu ben, bu da Pelin. Yanılgılarına takılma, onlardan öğrendiklerine geleceğe bak. Pelin'inki de gerçekten çok güzel. İngilizcesi.
Altında ne yazdığını sorarsanız İngilizce yazıyor. Şimdi.
Bunu da ağzına at bu arada. Ziyan olmasın kurabiyeler.
Video sırasında hepsini. Ay bak zımba yapılmış.
<laughs> Şimdi arkadaşlar bir tane daha yapacağız. Ben hemen, sen önce seç. Ben de şunu almak istiyorum. Bu bayağı bir kızarmış arkadaşlar.
Benimki de çok kötü.
Benimki bayağı kızarmış. Açıyoruz. Ne çıkacak acaba? Bu kez ben önce açıyorum. Sen de aç aslında ama ben okuyayım. Arkadaşlar bakınız böyle. Not burada. Şimdi bakıyorum. Heyecan verici bir sürpriz geliyor pek yakında. Wow, süper. Pelin sende ne çıktı?
Açıyorum. Biraz sert.
Sert evet.
Şimdi şunları şuraya koyayım.
Ne çıktı? Merak ediyorum.
Başarıya ulaşmak için hedefini doğru belirlemelisin.
Güzel.
Böyle.
Evet, seninki de çok güzel çıktı.
Sen?
Ben okudum ya.
<laughs> Duymadım ben.
Neydi? Heyecan verici bir sürpriz geliyor pek yakında. Ben sevdim açıkçası.
Aynen.
Bir tane daha yapalım mı?
Çok merak ettim ama kim yiyecek?
Kurabiye, evet. Şimdi kurabiyeleri böyle bir dursun. Bunları kıtırdatırız.
Bir tane daha yapalım. Arkadaşlar yani aslında hepsini açmak istiyorum da.
Ama merak ediyorum içinden ne
Hadi yapalım. Şimdi ben bu kez açık renkli seçeceğim.
En açığı bu. Alabilirsin.
Bundaydı gözüm nedense bunu aldım. Ben bir tane daha seçtim arkadaşlar.
Ben de bunu alıyorum.
Merak ediyorum ne çıkacağını. Ama gerçekten eğlenceliymiş.
Bu kez ilk ben açayım, dur.
Tamam ama böyle şeyde aç istersen.
Ama bak dışı benim biraz koyu.
Dışa taşmış.
Bak. <laughs>
Bilmiyorum. Dışa taşmış kağıdın.
Evet. Gör.
Evet. Bakalım ne çıkacak.
Dur. Tatile çıkmak iyi gelebilir. Aa.
Gerçekten Pelin'in planında bu var. Ve bunu çok istiyor. Mantıklı, tam istediği gibi bir şey çıktı bence ona. Sence?
Evet.
O yüzden onun da kurabiyesini yemelisin.
Hangisiydi o? Buydu bu.
Ya işte ye, evet. Şimdi arkadaşlar benimkini açıyorum.
Ama belki de yersek olacak o.
Şöyle.
<laughs>
Değil mi? Şöyle. Not içeride. <laughs> Yüzümü kıracağım. Coşkulu birisin.
Verirsin.
<laughs> Coşkulu birisin ama şu ara aşırı tepkiler vermemeye çalış, sakin ol. Evet, aslında doğru söyledi, doğru.
Neden? <laughs>
Yani doğru bence. Coşkulu birisin ama şu ara aşırı tepkiler vermemeye çalış, sakin ol. Evet, sakinim. Sakinim. Kaç tane kaldı? 4 tane. Arkadaşlar gerçekten hepsini açmak isteriz ama açmayacağım. Çünkü yani kurabiyelerini sonuçta hepsini yiyemiyoruz. Ama ben bu pakete şans kurabiyesi paketine 10 üzerinden 10 veriyorum. Hem eğlenceli, hem merak uyandırıcı, hem güzel.
Dur.
Farklı bir şey.
Ama içindeki notların hepsi çok yani güzel ama merak ettiriyor insana.
Çok güzel. Evet, merak ediyoruz. Zaten sırf merakımızdan aslında bunları açmak istiyoruz ama.
Şunların ikisi bir bütün yazı. Şunların ikisi bir bütün. 2, 3, 4, bir tane de yedik. 5. 5 tane. <laughs>
Kaç tane yedik Pelin'cim? 3, 6 tane açtık.
6, 6, pardon.
Evet arkadaşlar 6 tane açtık. 10 taneydi zaten. 6 tanesini açtık.
Evet. Ama en çok ben bunu beğendim. Tatile çıkmak iyi gelebilir.
Evet, Pelin en çok onu beğendi. Ben hangi notumu en çok beğendim? Yok, bu değildi.
<laughs>
Bu da değildi. Heyecan verici bir sürpriz geliyor pek yakında. Buydu. Bunu çok beğendim. Ay Pelin'cim biz arkadaşlar neyse hoşça kalın diyelim.
Evet.
Zaten bu arada kaç dakika?
9.
Videoyu kapatalım arkadaşlar. Kapımız çalıyor. Hemen kapatalım. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.
Işınlan.